Merhabalar, çocukluk travmalarımızdan iyileştiğimizin ve zorba aile sisteminden ayrıştığımızın göstergeleri şunlardır. Birincisi, doğrunu ne pahasına olursa olsun ifade etmekten artık daha az çekinirsin. Geçmişte diğer insanları memnun etmek için dışa dönük bir kişilik, maske benlik geliştirdiğimizden dolayı çocukluk travmalarımızdan iyileştiğimizde artık kendi öz benliğimizi, otantik kişiliğimizi ve realitemizi, doğru neyse o doğruyu, dürüst olan dinamik hikaye neyse bundan utanmadan, suçluluk hissetmeden, çünkü kendi içinde işlediğinden dolayı bu hikayenin bu kısımlarını diğer insanlarla paylaşabilmek eskisi kadar zor gelmeyecektir. İkincisi, önce ben diyebildiğin, sağlıklı, belki diğer insanlar tarafından bencilce algılanabilecek. Çünkü onların sana oluşturduğu referans noktası çok yüksek, çok farklı olduğu için bencillikle suçlanabilirsin burada. Daha önce ben diyebildiğim bir kişilik geliştirirsin. İnsanlara hayır diyebilmek eskisi kadar zor gelmez. Ya da hemen evet demek yerine önce bir düşüneyim, işte biriyle haberleşeyim ya da yarın sana haber vereyim gibi. Biraz daha aslında evet demeden önce bekleyebildiğin bir noktaya gelirsin. Üçüncüsü ise artık risk alabilmek senin için biraz daha kolaylaşır. Çocukluk travmasına maruz kalan bir insanın güvenlik çemberi çok sıkışıktır, çok dardır. Çünkü her ihtimal, her yeni bir olay, her bilinmez, kontrol edilmez, karanlık görünen bir durum onun güvenliğini tehdit edici bir algı olduğundan dolayı çocukluk travmasına maruz kalan kişi güvenlik alanından, o çemberinden çıkamaz. Ancak bu travmalardan iyileştikçe yeni riskler alabilmeye başlarız. İş kurarız, bir hobiye başlarız, yeni bir eğitim programına başlarız. Eğer toksik bir ilişki içerisindeysek onu bitiririz. Ve bunların hepsini yaparken korka korka yapacağımızın farkında oluruz. Duyarlılığımız, farkındalığımız daima bizimle beraberdir. Dördüncüsü ise çocukluk travmasına maruz kalan bir insan duygularından, bedeninden, düşüncelerinden koparak yaşamda kalmak zorunda kalır. Ve bu travmalarından iyileşen bir insan bir süre sonra o beden, kalp, zihin, ruh senkronizasyonunu yeniden yakalayabilir. Bir ifadede kendini anlatırken, bir ortamda konuşurken ne dediğinin bilincinde, duyarlılığının, farkındalığının üst seviyesinde diğer insanlarla iletişim kurar. Ve çocukluk travmalarından iyileşmek mümkündür.